Bir önceki sunumumuzda tek yönlü varyans analizinde post hoc analizlere bakmıştık. Tek yönlü varyans analizi bize e, ikiden fazla gruptan e, en az birisinin ötekilerden farklı olup olmadığını belli bir ortalama açısından söylüyordu. E, hangi grupların birbirinden farklı olduğunu bulmak istersek de o zaman post hoc analizler yapıyorduk. Post hoc analiz aracılığıyla ikili karşılaştırmalar yapıp bakıyorduk. Neden post hoc analiz yapıyoruz? Ya da birden fazla hipotez testini bir arada test edersek ne tür problemler olur? Şimdi ona değinmek istiyorum. Burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Biz bir hipotez testi yaptığımızda malumunuz alfa hatası ya da tip bir hatamız, tip bir hatamız yüzde beş oluyordu değil mi efendim? Tip bir hata ya da alfa hatası diyorduk buna. Alfa hatası yüzde beş. İki testi birden yaparsak bu alfa hatası ne olur? Bir düşünelim azıcık. Bir test yaptık. yüzde beş yanılma payımız var. İkinci bir test daha yaptığımızda şöyle bir soru soruyoruz kendimize. Acaba bu birinci test veya ikinci test arasında e, e, ikinci testte bir hata söz konusu olabilir mi? Veya diye sorduğumuzdan matematik derslerinden hatırlayacaksınız, e, ortaokul lise matematiğinden ne yapıyorduk? Olasılıkları toplayarak ilerliyorduk. Böylece hızlı bir şekilde artıyor. Yani birisi yüzde beş ise öbürü de yüzde beş ise yüzde beş artı yüzde beş şeklinde artacak. Üçüncü bir hipotezimiz olduğunda, hipotez testimiz olduğunda onda da yüzde beş gene yanılma payı var. O zaman bir yüzde beş de oradan ekleyeceğiz. yüzde on beşe yaklaşacak. Tabii tam yüzde on beş olmayacak. Nedenini de tahmin edersiniz. Bunların çünkü kesişme noktaları var. Birinci testimiz burası, ikinci testimiz burası olsa bunların kesişme noktasını burası yüzde beşti, burası da yüzde beş. Bunları topladığımızda yüzde beş artı yüzde beş desek yüzde on yapıyor ama kesişme noktasını çıkarmamız lazım. Burayı eksi olarak almamız gerekir. Dolayısıyla gene yüzde ona yakın ya da üç test yaptığımızda yüzde on beşe yakın bir olasılık meydana çıkacak. Öyleyse bu ciddi bir durum. Biz birden fazla hipotez testi yaptığımızda diyelim ki üç grubumuz var, karşılaştırıyoruz. A grubuyla B grubunu karşılaştırdık. Bir test. A grubuyla C grubunu karşılaştırdık. iki test. B grubuyla C grubunu üç test. A grubuyla C grubunu dört test yaptık. dört tane hipotez testi peş peşe yaptığımız için Her birisinin alfa yanılma payı yüzde beş, bunları toplarsak belki yüzde yirmiye yakın bir hatamız olacak. Bu da okuyucuyu yanıltabilir. İşte bu yüzden deniyor ki birden fazla çok sayıda hipotez testi yaparsanız, e, ANOVA'nın post hoc analizinde olduğu gibi o zaman bir düzeltmeye ihtiyaç duyarsınız. Bu düzeltmeyi yapmadan verirseniz okuyucuyu yanıltma ihtimaliniz olur. Alfa hatanızı yükseltmiş olursunuz. Bu yanıltma düzeltmeler içerisinde S P S S'in post hoc menüsünde gördüğünüz bir sürü test e, geliştirilmiş. Tukey'den Duncan'a, Scheffe'ye kadar bir sürü test ismini orada görebilirsiniz. Bunların içerisinden Bonferroni kolay olduğu için, en basitleri olduğu için, tabii en basit en iyisi demek değil. Çünkü burada biraz agresif davranıyor düzeltirken. E, alfa hatasını düşüreceğim derken çok fazla e, konservatif davranıyor. Ama olsun, anlamamız için bizim çok işimize yarayabilir. Bonferroni düzeltmesinin nasıl çalıştığını e, arz etmek istiyorum size. Şöyle bizim bir, iki, üç adet ikili karşılaştırmamız var. Biraz önceki örneğimizden üç tane ikili karşılaştırmamız olursa, üç test yapıyorsak biz demek ki, o zaman diyor ki P değerlerini, elde ettiğiniz P değerlerini, hipotez testinin P değerlerini, burada gördüklerimizi her birisini üç ile çarpmak suretiyle e, çarpı üç diyerek her birisini çarpı üç eşittir sıfır nokta sıfır sıfır bir çarpı üç. Tabii bunun küsuratı da var muhtemelen. sıfır virgül sıfır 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 dört yapar. sıfır virgül yüz on dört çarpı üç, o da sıfır virgül üç yüz kırk üç gibi bir değer oldu. Ve bunu da aynı şekilde çarpı üç diyerek düzeltilmiş P değerlerimizi elde ettik. Ne oldu şimdi bakalım? Güney ve doğu arasındaki fark nasıldı? P küçüktür sıfır nokta sıfır beş anlamlıydı. Bu anlamlıydı. Şimdi düzeltmeden sonra nasıl oldu? Gene anlamlılığı devam ediyor. Güney ile merkez arasındaki fark anlamsızdı. P değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük. Gene anlamsız olmaya devam etti. Doğu ile merkez arasındaki fark sıfır nokta sıfır iki idi. Yani anlamlıydı. Burada düzeltme yaptıktan sonra sıfır nokta sıfır beşin üzerine çıktı. Anlamsız hale geldi. Böylece bir tedbir aldık. Her gördüğümüz şeyi anlamlı demiyoruz artık yani. Bir düzeltme yapıp bir konservatif yaklaşımla ondan sonra e, okuyucumuza sonuçlarımızı arz ediyoruz. Dolayısıyla S P S S'te de bunu yaparken e, size uygun bir testi seçmeniz tavsiye edilir. Canlı derslerimizde bunu daha ayrıntılı tartışırız. Şimdilik hoşça kalın.